Merkür Retrosu'nun faydaları nedir acaba? Merkür Retrosu deyince hemen aklınıza olumsuz şeyler geliyor, öyle değil mi? Elektronikler bozulur, iletişim karışır, işler aksar diye korkuyorsunuz. Ama aslında Merkür Retrosu özellikle de şu anki gibi Yay burcunda olduğunda bize harika fırsatlar sunar. Peki bu dönemi nasıl olumlu bir şekilde değerlendirebilirsiniz? Retrosu'nun Yay burcundaki geçişine dair olumlu etkileri vurgulayan yedi madde. bir. Hayat felsefesi ve inançları gözden geçirme. Retro döneminde düşüncelerimizi derinlemesine analiz eden için bir davet aslında. Örneğin hayatımda ben buna böyle böyle inanırım dediğin bir şeyi sorgulayabilirsin. Acaba hala senin için bu doğru mudur diye buna bakabilirsin. iki. Unutulan bilgileri hatırlama. Geçmişte öğrendiğimiz ama hayatın temposunda unuttuğumuz bilgileri geri kazanma zamanını gösteriyor. Örneğin bir süredir dolapta duran o kişisel gelişim kitabı var ya, eline alıp içindeki notları yeniden keşfedebilirsin. üç. Yabancı dil ve eğitim alanlarında düzeltmeler olabilir. Dil öğrenmek ya da yarım bıraktığın bir eğitimi tamamlamak için harika bir dönem olabilir. Örneğin online bir dil uygulamasına dönmek ya da bir eğitim videosuna yeniden başlamak için tam şu anda zamanı. dört. Eski bağlantıları yeniden keşfetme. Geçmişte temasın olan kişiler olabilir. İletişim kurmak için fırsatlar olabilir. Örneğin eski bir dostunuzu düşünün. Beklenmedik bir mesaj almak sana hem de duygusal hem de aslında profesyonel bir kapı açabilir. beş. Seyahatlerde derinleşme, seyahat planlarında değişiklikler olsa da spontane keşiflerin keyfini çıkartabilirsin. Örneğin planladığın tatilin yönü değişebilir ama belki de daha önce hiç gitmediğin bir köşeyi keşfedebilirsin. altı. Yazı ve yayıncılıkta revizyon zamanı. Yarım kalan bir projenin yeniden ele alınması olabilir. Tamamlamaya odaklanabilirsin. Örneğin aylar önce başladığın bir blog yazısını tekrar açıp ona taze bir bakış açısıyla bakabilirsin. Ve yedi. Farkındalık ve bilgelik kazanmak için çok önemli bir dönem. Bu dönemde zihni sakinleştirmek ve derinleşmek için ideal bir zaman. İçe dönmek gibi bir şey. Örneğin meditasyon yapmaya başlayabilir. Bir farkındalık çalışması için seni bambaşka bir yerin içerisine alıp götürebilir. Özetle Merkür Retrosu olumsuz bir şey her daim tavsiye etmiyor ve yapman gereken tek şey fark etmek. Hemen hangisini çok sevdiniz yazın bakalım, yorumlarda buluşalım. Sizi çok seviyorum.